Fıstık ezmenizi yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Sadece birkaç basit adımla mutfakta harikalar yaratarak şeker ilavesiz bir lezzet deneyimi elde edebilirsiniz. Hem çocukların hem de yetişkinlerin severek tüketeceği, tatlı krizlerinin masum atıştırmalığı olan bu eşsiz tarife hemen geçelim. 2 paket çerez ve yer fıstığını yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım. 180 derecede 20 dakika kadar fırında bekletelim ve blender'a alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar mutlu kovan bal ekleyelim. Bal yer fıstıkları ile güzel bir tatlı tuzlu dengesi oluşturacaktır. 2 yemek kaşığı kadar da zero sızma zeytinyağı ekleyelim. 1 tutam limon tuzu ve 1 çay bardağı kadar su ilave edelim. Tüm malzemeleri blenderdan geçirelim. Ağzı kapalı bir kavanoza alalım. Bir hafta boyunca oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Kızarttığımız nimet çavdar ekmeği ile beraber bu eşsiz lezzeti deneme vakti. Dilerseniz vişne ya da çilek reçeli ile de tüketebilirsiniz. Kırmızı meyvelerle çok yakışacaktır. Denemek için tarifi kaydetmeyi unutmayın. Afiyet olsun.